Değişik bir geleneğe sahibiz. Aracımız yolda kalmayana kadar biz tamire gitmeyiz. Ancak kurtarıcıyla gideriz. Oktay abi.
Aynen doğrudur. Doğrudur İdris Usta.
<laughs> Abi araç gaz kokusu veriyor dedim. Gaz kokusu veriyor, tamam. Gelmen gerekiyor, gelmedin. Araç yolda kaldı, o şekilde geldin.
Doğrudur.
Şimdi biz beyni değiştirdik. Beyni değiştirdiğimiz zaman şu hortumu görüyorsunuz değil mi? Çürük.
O da çatlamış.
Bu da seni yolda bırakabilirdi. Bu patladığı zaman araçta su kalmaz, çok daha büyük masraflara yol açabilirdi. Bunları anladık da sana hiç yanık kokusu da gelmedi mi abi?
İdris Usta bir iki sefer yanık kokusu geldi ama daha sonradan fark etmedim vallahi.
He? Baksana gaz kesici en azından bir 15 yıllık olmuş bu kesici. Sürekli bu bobin ısındığı için burada yanık oluşmuş. Bu plastik komple yanmış. Baya bir koku yapar normalde. Allah'tan alev almamış abi. Yani ara sıra kaputu açıp bir kontrolü yapalım. Bir koku geldiği zaman ona mutlaka müdahale edelim. Bu plastik kokusu olur ya da gaz kokusu olur. İkisi de önemli.
Aynen.
Tesisat da olabilir. Bunlara dikkat edelim. Oktay abi.
Doğrudur, doğrudur İdris Usta.
Bir daha kurtarıcıyla gelme abi.
İnşallah.
<laughs> Ara sıra gel çayımızı iç.
İnşallah. Teşekkür ederim, sağ olun.
Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar.